Herkese merhabalar. Bugün çok kısa bir video paylaşmak istedim sizlerle. Geçtiğimiz günlerde eşcinsel bir birey olduğu için kendi ailesi tarafından vahşice katledilen İranlı Alireza Fazeli-Monfared'in öldürülmesinden dolayı çok ama çok üzgünüm. Alireza sadece yirmi yaşındaydı öldürüldüğünde ve aile fertlerinden bir erkek kardeşi ve iki kuzeni kendi öz ailesinden bunlar tarafından sadece gay olduğu için vahşice öldürüldü. İran'da eşcinsel olmak yasa dışı ve bazı durumlarda ölümle bile cezalandırılabiliyor. Ve hala ne yazık ki dünyada yetmişten fazla ülkede eşcinsellik bir suç olarak sayılıyor. Türkiye'de de Ali Reza'ya benzer ve buna benzer aile içi L G B T İ cinayetleri maalesef çok yaygın. Çoğu L G B T İ birey bu sebepten dolayı Amerika'da ilticaya başvurabileceğini maalesef bilmiyor. O yüzden eğer sizin Amerika'da tanıdığınız L G B T İ birisi varsa ve kendi ülkesine dönmekten korkuyorsa ona iltica prosedürünün varlığından bahsedebilirsiniz. İltica hayat kurtarır arkadaşlar. Herkes bu hayatta kendi kimliğini hiçbir korku altında kalmadan yaşamakta özgür olmalıdır. Sizce de öyle değil mi? Huzur içinde yat Alireza. Bu dünyanın seni koruyamamasından dolayı gerçekten ama gerçekten çok üzgünüm. Hoşça kalın.